Cefri Çocuk Giyim'in yolculuğu 1995 yılında başlamıştır. Kısa zamanda kaliteli hizmet ve 0-16 yaş kız ve erkek pantolon, gömlek, kapri, etek ve takım ürünleriyle büyüyen Cefri Çocuk Giyim, sağlam ve dinamik ilkeler üzerine kurduğu yapısı ile kapasitesini her geçen gün arttırmıştır. Bugün İstanbul merkezli üretim ve satışı ile müşterilerinin ihtiyaçlarını karşılayan Cefri Çocuk Giyim, 21. yüzyıla yaraşır modern işletmeleri ve son teknoloji elektronik makineleri ile hizmet sunmaya devam etmektedir. Misyonumuz, müşterilerimizin her tür bilgiye ve kaliteye hızlı ulaşmalarını sağlayarak etkin ve güvenilir hizmet sunmalarını, iş performanslarını arttırırken maliyetlerini düşürmelerini ve zamandan tasarruf etmelerini sağlamak. Vizyonumuz, çocuk giyim alanında müşteri beklentilerinin üzerinde hizmet ve ürün sunmak, yüksek nitelikli ve küresel standartlarda oluşturduğu kurumsal yapısı ile sektörün önde gelen kuruluşları arasında yer almak.